Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İtalya'dan Flash Türkiye açıklaması, o ülkede çıkarımız var. Değerli izleyenler, İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Avrupa Birliği ülkelerinin Dışişleri Bakanlarının Brüksel'deki toplantısının ardından İtalyan basınına konuştu. Tajani, Türkiye önemli sinyaller verdi burada. İsveç'in NATO üyeliğine yeşil ışık yakmasını düşünüyorum. NATO müttefikimiz olan bu ülkedeki yeni gelişmelerin neler olduğunu görmemiz gerekiyor. Biz İtalyanların da o ülkede ekonomik olmak üzere pek çok çıkarımız var. İnşa etmek için olumlu bir ruhla birbirimizle tartışmamız, yüzleşmemiz gerekiyor ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.